Kuzey Marmara Otoyolu Kocaeli kesiminde otomobilin bariyere saplanması sonucu iki kişi öldü, bir kişi yaralandı. Cengiz N. idaresindeki otomobil otoyolun Ankara istikameti Sevindikli yol ayrımında henüz bilinmeyen nedenle bariyere çarptı. Ön camdan girip bagajdan çıkan bariyerde yaklaşık 10 metre sürüklenen otomobilde yangın çıktı. Çevredekilerin ihbarı üzerine kaza yerine itfaiye, sağlık ve jandarma ekipleri sevk edildi. İtfaiye erleri araçtaki yangını söndürürken hayatını kaybettiği belirlenen sürücü Cengiz N ile araçtaki Kerem Ağa'nın cenazeleri morga götürüldü. Otomobilden yaralı çıkarılan İdris S ise sağlık ekiplerince Kocaeli Şehir Hastanesi'ne kaldırıldı. Kaza nedeniyle otoyolun Ankara yönündeki ulaşım kontrollü sağlanıyor.